Arkadaşlar merhaba, Ustasından Lezzetler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün her mutfakta pişen geleneksel bir lezzetle karşınızdayız. Mercimek çorbası yapacağız. Malzemeleri sayıyorum. 5 kişilik bir çorba olacak bu. Bunun için 2 su bardağı, şöyle 200 milimlik klasik bir su bardağıyla suya koyduk. Gördüğünüz gibi nişastasını veriyor ve şöyle çatladı. Nişastasını iyice bırakacağız. Normal ılık suda, musluk suyunda. Yaklaşık bir 20-25 dakika kaldı. Ve bakın nişastasını bırakması lazım kesinlikle. Bir adet havucumuz var. Bunu rendeleyeceğiz. Biberimiz var, isteğe bağlı. Orta boy, hatta bundan daha küçük de kullanabilirsiniz. Soğan çok fazla olmasın. Bir yemek kaşığı da un kullanacağız. İsterseniz yarım bir patates de kullanabilirsiniz ama ben genelde unla şey yapıyorum. Kıvamını tutturuyorum. Şimdi işe başlayalım. Havucumuzu rendeleyelim. Kapya biberimizi de böyle minik minik doğruyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, malzemelerimizi doğradık. Tenceremize şöyle 3-4 yemek kaşığı sıvı yağımızı aldık. Yağımız biraz ısınsın. Şimdi bütün malzemeleri içine koyalım. Ve güzelce soteleyelim, kavuralım. Üzerine ben sarımsak da ekleyeceğim. 2 diş kadar. Mercimekte yeşil biberi pek tavsiye etmiyorum. Böyle tuhaf bir koku bırakıyor. O yüzden katmamanızı tavsiye ederim. 2 diş sarımsağı ekledik. Ve kavurma işlemimize devam. Kavurduk. Şimdi bir yemek kaşığı salçamızı koyuyoruz. Zerdeçal, zerdeçal ve karabiber muhakkak ekliyorum arkadaşlar. Tamamen sağlık için bu. Mercimeğimizi süzdük, o nişastasından arındırdık ve güzelce yıkadık. Şimdi diğer lezzetlerle buluşturuyoruz. Bu tarifi muhakkak deneyin derim. Yıllardır yaptığım tarif. Gayet de beğeniliyor. Biraz kavuracağız. Sonra suyunu vereceğiz. Buna yaklaşık 2 litre falan su gidiyor arkadaşlar. 2, 3, 4, 8. Şimdilik 8 tane koyduk. 8 su bardağı şu klasik 200 milimlik su bardağıyla. Şimdi bunun güzelce pişmesini istiyoruz. Sonra içine tuzunu ayarlayacağız. Ve servise hazır. Evet, şimdi mercimeği kontrol ediyoruz. Bakın şimdi gördüğünüz gibi mercimek süper pişti. Bu hale gelmeden asla robottan falan, blenderdan falan geçirmeyin. Şimdi ben bunu blenderdan geçireceğim. Üzerine de gerektiği kadar suyu ilave edeceğiz. Onu da bildireceğim muhakkak size. Evet, blenderdan geçirdik. Şimdi burada 3,5 su bardağı su var. Bakacağım kıvamına göre. Evet. Bir iki taşım daha kaynasın. Bir yandan da biz unu hazırlayalım. Tenceremize, tavamıza, artık ne kullanıyorsanız böyle tepeleme un katıyoruz. Ve güzelce kavuruyoruz. Unun kokusu gitsin. Un kokusu çıktı. Şimdi üzerine bir sıvı yağ ekleyeceğiz. Şöyle suyla açmayacağız, sıvı yağla açacağız. Yeter. Bakın güzelce unumuzu açtık. Şimdi bunu çorbaya ilave edeceğiz. Sıvı yağla açtığımız unu şimdi çorbaya ilave ediyoruz. O yüzden ilk başta yağımızı ne kadar az tutarsak o kadar iyi. Çünkü sonrasında işte böyle sıvı yağ ekleyeceğiz ve en sonunda bir tereyağı içine koyacağız. Unu kattığımızda böyle pütürlükler olabilir. Bunları blenderla tekrar yok edebilirsiniz. Şimdi ben mesela onu yapacağım. Tuzunu ilave ediyoruz bir tatlı kaşık kadar. Şöyle birazcık da bu tamamıyla sizin damak zevkinize kalmış. Kimyon ilave ediyoruz. Baharatlar tamamıyla sizin tercihiniz. Evet, birkaç taşım kaynasın. Üzerine de tereyağını koyup servise hazır edeceğiz. Mutfağım yıkılmadan kurtarayım. Oğlum mutfağımı yıkıyor. <laughs> Şimdi kaynamaya bırakıyoruz. Evet, çorbamızın altını kapattık. Kıvamını şöyle göstereyim. Daha katı sevenler daha fazla un katabilir. Ama bu bence tamam. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı tereyağı atıyorum. İsterseniz katarsınız, isterseniz katmazsınız. Biz seviyoruz tereyağını. Şöyle.
Tereyağımız erisin. Serviste görüşürüz. Yağımız eridi. Ben nane söylemeyi unuttum. Nanesiz mercimek çorbası ben şahsen düşünemiyorum. Şöyle üzerine serpelim.
Oh, mis gibi mercimek çorbamız da hazır.
Evet, çorbamız hazır.
Paşam. Mama. Nasıl olmuş oğlum? Mama. Ya. Annesi de ne güzel mama hazırlamış ya.
Ham mı yapacaksın oğlum? Çorbamız hazır.
Yiyelim mi?
Şimdiden deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Serviste görüşürüz.
Evet, mama.
Mama. Mama.
Nasıl olmuş oğlum?
Hey. Mama.
Evet.
Herkes çok acıktı.
<laughs> Herkes çok acıktı.
<laughs> Bir an önce yememiz lazım.
Biz şu an mercimeğimizi yiyeceğiz. Kanalımıza desteklerinizi bekleriz. <laughs> Beğenin, abone olun. Aceleci bir tavuk var. Hemen yememiz lazım. Allah'a emanet olun. <laughs>